Herkese merhaba, ben Gökçe Yiğit. Derlememin konusu uzaktan eğitim, derlememin başlığı yüz yüze eğitimle aramıza giren sosyal mesafe, uzaktan eğitim. 2020 yılı başından beri hayatımızı ele geçiren Covid-19 yaklaşık 2 yıldır farklı alanlarda sıkıntılara yol açmış ve ülkeleri bu alanlarda değişime mecbur bırakmıştır. Bu alanların en başında sağlık sektörü, daha sonra da eğitim gelmektedir. Bu sunumda Covid-19 sonrası popüler hale gelen uzaktan eğitim üzerinde durulacaktır. Uzaktan eğitim, öğrencilerin derslik gibi fiziki bir ortama ihtiyaç duymadan internet, TV, mektup gibi araçlarla gerçekleştirdikleri bir eğitim modelidir. Dünyada ilk uzaktan eğitim uygulamaları 1728 yılında mektupla öğretim şeklinde başlamıştır. Daha sonra üniversiteler kendi radyo istasyonlarını kurmuştur. Günümüzde ise çevrimiçi görüşmeyi sağlayan çeşitli programlar sayesinde uzaktan eğitim yapılmaktadır. Covid-19 sonrası Çin ve Türkiye'de uzaktan eğitim. Çin, Covid-19 sonrası uzaktan eğitime ilk geçen ülkelerden biridir. Çin'de 270 milyon ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite uzaktan eğitime geçmiş, online ders, TV'de videolu öğretim ve çevrimiçi talebe bağlı öğretim yapmıştır. Öğretmenlerin öğrencilere çeşitli platformlar üzerinden ders materyallerini, ders çalışma programlarını gönderdiği, derslerin genellikle asenkron olduğu öğrenciyi merkez alan bir eğitim süreci yürütülmüştür. Ülkemizde ise ilk vakanın çıkmasının ardından 16 Mart 2020 tarihinden itibaren yüz yüze eğitime ara verilmiştir. Yüz yüze eğitime ara verilmesiyle MEB, EBA altyapısını güçlendirmiş ve TRT ile anlaşmıştır. Öğrenciler uzaktan eğitim sürecinde belli bir program dahilinde derslerini EBA TV ve EBA'nın internet sayfası üzerinden takip etmişlerdir. Bununla yetinmeyen bazı okullar kendi öğretmenleriyle kendi öğrencilerine Zoom, Google Meet gibi platformlar üzerinden online ders vermişlerdir. Sadece uzaktan eğitim uygulamalarının yetersiz kalması ve öğrenme üzerinde sorunlar doğurması sonucunda öğrencilerin haftanın 2 günü okula gidip bir gün uzaktan eğitim gördüğü hibrit modele geçilmiştir. Vakaların kontrol altına alınması ve aşılamanın yaygınlaşmasıyla ülkemiz 2021-2022 eğitim öğretim yılında yüz yüze eğitime kaldığı yerden devam etmektedir. Çalışmamda kullandığım kaynaklar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.